Orayı da kurtardık.
Güle güle kullan abi.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sağ ol, orayı da kurtardık.
Evet, e, Sayın Başkanım birkaç cümle bugün Büyükşehir e, Meclis üyelerimiz ve başkanımız size ziyarete geldi.
Ben önce teşekkür ediyorum. Sayın Grup Başkan Vekilim, Sayın Bilal Doğan, daha önce de birlikte siyaseten yol yürüdüğümüz değerli dostum ve e, İzmir'in seçilmiş en üst organının AK Partili üyeleri, e, her biri kendi ilçelerinde ayrı bir değer olan kardeşlerim ve Ödemiş Belediyesi meclis üyeleri sağ olsunlar, onlar da burada. Tabii basınımızın değerli temsilcileri. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, Sayın Grup Başkan Vekilim ve Büyükşehir Meclis Grubumuz e, bu grup toplantısında Ödemiş'le yapmak adına bir şeyde bulundular. Biz de canla başla kabul ettik ve özellikle de biz istedik. Öncelikle böyle bir program organize ettiği için kendisine teşekkür ediyorum. Çünkü e, tüm ilçelerden gelen arkadaşlarımızın neticede AK Partili belediyelerin durumunu görmeleri, onların meclis üyeleriyle bir araya gelmeleri ve birlikte bu kentin sorunlarını büyükşehirde Sayın Bilal Doğan ve e, arkadaşlarım son derece ciddi şekilde takip ediyorlar. İnşallah bu konudaki takibin de devamı adına bunların yerelde yerinde yapılması bizim için önemli. Bundan sonraki programlarda diğer belediyelerimizde devam edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki ben o konuda karar kendilerinindir. E, katıldıkları için teşekkür ediyorum. Kenti tanıma, tanıtmak adına sabahleyin kendilerine katılamadım ama bundan sonraki programlarında birlikte olacağız. Hoş geldiniz diyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ee, Ödemiş'i ve Ödemiş'in sorunlarını belki bundan sonra Büyükşehir'de daha iyi takip edilecektir diye düşünüyorum. Biraz sonra e, bir toplantımız, gündem değerlendirmemiz olacak. E, bu cuma günü bir olağanüstü meclis var. O meclisle ilgili gündemin değerlendirmesi olacak şeyde, e, Ahrandı'da. E, yine orada da bir arada oluruz. Tabii ki basın açık kapalı onu Sayın Başkanımız karar verecektir. E, ondan sonraki kısmı yine görüşürüz. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Yüreğiniz sağ olsun, ayağınıza sağlık. Zaman ayırdınız, bizlerle birlikte oldunuz. Ee, ev sahipliği yapmaktan son derece mutluyum.
Şimdi Sayın Başkanım bir sorumuz olacak.
Tabii.
E, bugün e, dün bir yayın kuruluşundan sizinle ilgili bir haber çıktı. Bu konuyla ilgili bir Bilal Bey'le bir görüş görüşünü aldık. Sizin de görüşünüzü alalım lütfen.
Şimdi ben e, çok net bu konuyla ilgili e, söyleyeceklerimi söyledim. Bu konunun arkasında fazla konuşmaya gerek yok. Ama şunu söyleyeyim sadece. İşte gazeteler hepsi benim önümde. E, birader bacanağı torpil diye başlık. Ama e, bence bu haber yapılmadan önce şuna dikkat edilmeliydi. İnternet sitesine girseniz ya da kaldırsanız burada herhangi birine, e, herhangi bir meclis üyesine, bana, sıradan belediye bürokratına sorsanız başkan yardımcılığı kadrosunun ne olduğu anlatılırdı.
Tamam, hadi oğlum.
Evet, benim kardeşim bu belediyede çalışıyor şu anda. Benim kardeşim Türk Telekom'un e, Ödemiş'teki ünitesinde transmisyon amiri olarak görev yapmaktaydı. Bu konuyu açmayacaktım aslında, artık bizim için yazıldı, bittiydi. Ama e, Selçuk Kemalpaşa dahil olmak üzere tüm ilçelerden sorumlu e, bu işi yapan birisiydi. Türk Telekom'da Türkiye'nin gözbebeği, en iyi ücret politikasını uygulayan kurumlardan bir tanesi. Emekli sandığına bağlı devlet memurluğu işini bıraktı. on lira alırken altı lira gibi bir ücretle de bu belediyede taşeron işçisi olarak çalışıyor. Bu fedakarlık niye yapıldı? Bu fedakarlık, yeni bağlanan yetmiş dört tane köyümüz var. dokuz tane beldemizden gelen yirmi tane mahalle var. Bu insanların her birisi doğrudan doğruya kendileriyle ilgilenecek, birinci derecede ilgilenecek birilerini bulmak zorunda. Dolayısıyla bu işi resmi bürokrat kadrolarının dışında sizin adınıza doğru takip edecek insanlar lazım. Sorunları alıp ilgili ünitelere aktarmak adına. Ama daha da önemlisi, ben güvendiğim insanlarla çalışacağım. Güvendiğim insanlarla çalışmak zorundayım. Güvendiğim insanlarla çalışacağım ki geçmiş dönemdeki gibi yüzde yarımlarla Guinness Rekorlar kitabına girecek Türkiye'de emsali görülmemiş bir ihale bir daha yapılmasın. Güvendiğim insanlarla çalışacağım ki biraz önce, biraz sonra gideceğimiz restoranda e, her sene yüz on bin lira zarar etmesin. üç ay içerisinde kâra geçti. Güveneceğim insanlarla çalışacağım ki beş bin üç yüz doksan üç sayılı buradaki insanların her biri çok iyi bilir. Belediye yasasına göre belediye hizmetleri belediye sınırlarıyla sınırlıdır der. Güveneceğim insanlarla çalışacağım ki belediyenin hem iş gücü hem malzemesi bırakın başka ilçelere, iller dışı gitmesin. Dolayısıyla ben güvendiğim insanlarla çalışacağım. Sıtkı İçelli'ye gelince, Sıtkı İçelli evet bir belediye başkanıdır. Şu andaki kadrosu da Başbakanlık basın müşaviridir. Basın müşaviri. Kadrosu bu. Maaşını Başbakanlıktan alır. Maaşı Başbakanlıktan alır. altı aylık süreyle Ödemiş'te geçici görevle gelmiştir. Bizim Ankara'da takip edecek olduğumuz işleri bir belediye başkanı deneyimiyle de istifade etmek adına gelmiştir. Bunu da yanlış bir şey de görmüyorum. Bu, bu kadar net. Teşekkür ediyorum. Bu konuyu da bir kez daha konuşmayacağım. Tabii mecliste tekrar konuşurum gerekirse de. Bir daha basında falan da konuşmayacağım. Ama sorduklarında söyleyecek e, güvendiğim insanlarla çalışma gereğinin ne demek olduğunu geçmiş dönemde belediye başkanlığı yaptığım için bunu çok iyi biliyorum ve onun gereğini de yapacağım inşallah.
Çok dik duruyoruz. Sayın Başkanım.
Evet. Şimdi Sayın Başkanım, <clears throat> Sayın Başkanımın değerli çalışma arkadaşları, sevgili basın mensubu arkadaşlarım, İzmir'in her ilçesinden <clears throat> aramızda bulunan Büyükşehir Meclis Üyesi, Belediye Meclis Üyesi, Konak'tan Meclis Üyesi arkadaşlarım, İl Kadın Kolları Başkan Yardımcısı arkadaşlarımla birlikte bizim Küçük Menderes Havzası'ndaki en büyük ilçemizin belediye başkanı Mahmut Badem Başkanımızı ziyaret etmekten dolayı büyük bir onur, büyük bir şeref duyuyoruz. Biraz evvel kendileri de buyurdular. Mahmut Badem Başkanımızla daha önce il başkan yardımcısı olarak partide beraber çalışma arkadaşlığı yaptık. O il başkan yardımcılığı döneminde bile Ödemiş'te yatıp Ödemiş'te kalkan bir başkanımızdı. Bir önceki dönem iki bin dört iki bin dokuz yılları arasında Ödemiş Belediye Başkanlığı yaptı. Bana göre, birçok arkadaşımıza göre Ödemiş'te değişimin ve dönüşümün mimarı olmuştur kendisi. Ödemiş'e çağ atlatmıştır. Ancak iki bin dokuzdaki, e, seçimlerden sonra Ödemişliler nasıl olsa Mahmut Badem Başkanımız yeniden seçilecek deyip birçoğu, e, başkanımızın yeniden seçileceği düşüncesiyle sandığa gitmediler. Bana göre büyük bir kayıp oldu. Ancak Mahmut Badem Başkanımız yine o dönemde boş durmadı. İlde çok yakın çalışma arkadaşım olduğu için biliyorum. Bütün takip ettiği günlük işlerin yanı sıra en büyük mesaisini yine Ödemiş'e ve Ödemiş'e yapılacak yatırımlara ayırıyordu. Ödemiş'te yatıp Ödemiş'e kalkıyordu. Ama gün geldi, Ödemişli gerçekten ne kadar büyük bir, e, başkanı seçmeyerek ne kadar bir yanlış yaptığını fark ettiler. İlk seçimde de başkanımız yüzümüzü ağartarak hepimizin de onur duyacağı şekilde Ödemiş Belediye Başkanı oldu. Göreve geldiği günden bugüne görüyoruz ki gerçekten Ödemiş'te çok güzel işler yapıyor. Daha da güzel işler yapmaya devam edecek. Çünkü kendisinin çok güzel, çok başarılı bir kadrosu var. Bu kadro demişken de biraz evvel basın mensubu arkadaşım da bana başkanımıza yönelttiği soru aynısını yöneltti. E, belediyecilik zor, teferruatlı, teknik işleri gerektiren ve güvenilir insanlarla çalışmayı gerektiren bir iş. Mutlaka başkanımızın kadrosundaki her arkadaşımız güvenilir ve nitelikli iş insanlardan oluşuyor. Ama onları takviye etmek adına başkanımızın yeni kadrosuna aldığı bu arkadaşlarımız da başkanımıza destek vereceklerdir. Belediye başkanımızın özellikle çalışma arkadaşlarını kendini seçeceğini biliyoruz. Belediye başkanımızın arkadaşlarının da kendisine de güveniyoruz. Aldığı kararların arkasındayız, yanındayız. Başkanımızın da, e, bu dönemde iki bin on dört iki bin on dokuz yılları arasında da Ödemiş'te de güzel işler yapacağını şimdiden söylememiz gerekir. Buraya gelmeden önce E, sizlerin de e, gördüğünüz gibi kahvelerde, iş yerlerindeki, taksi durağındaki vatandaşlarımıza sohbet ettik. Herkese sorduğum bir soru vardı, belki fark ettiniz. Başkanımızdan memnun musunuz diye. Herkes Allah razı olsun, çok memnunuz. Biz bunları duyduğumuzda çok mutlu olduk. En az kendisi kadar e, mutlu olduk. E, Ödemişli'nin başkanımızdan daha da çok memnun olması için bir İzmir Büyükşehir Belediyesi AK Parti grubu olarak başkanımızın ve Ödemiş'in sorunlarını İzmir'de Büyükşehir'de takipçisi olacağız. Başkanımızın bize buyurduğu, bize verdiği her projenin arkasında olacağız. Ödemiş ve Ödemişler için elimizden gelen her şeyi yapmaya hazır olduğumuzu bir kez daha ifade ediyoruz. Başkanımıza e, ve çalışma arkadaşlarına bizleri kabul ettiği için Büyükşehir grubu olarak İzmir'den gelen Kadın Kolları İl Başkan Yardımcısı Konak Meclis Üyeleri olarak kendisine sonsuz başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim. Ben Kadın Kolları İl Başkan Yardımcım. Çok özür diliyorum. E, yıllarca beraber çalıştık. E, ama grubun içerisinde özür diliyorum. E, isminizi saymadığım için. E, siz de hoş geldiniz. Ama ekibi hep bütün gördüğüm için, hep gönül verenler olarak düşündüğüm için böyleyim.